Hepinize merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Bugün Barış abinin düzenlemiş olduğu bir Metro Royale öyle ufak, yani turnuva değil de turnuva gibimsi bir şey var. Ona katıldım. Güzel maçlar geçti. 3 tane yaptı, ben ikisine girebildim. O iki maçı da sizlere sunacağım. Şöyle bir maça geçelim. Let's go. Belki yayındayız. Ulan belki acaba yayında izleyenler de gelmiş olabilir mi acaba? Şöyle bir altın kılıç. Ya ekipmanları zaten Max ayarladı. Altın kılıç var. CS9 MK güzel ekipmanlarımız güzel.
Oğlum ses açın, yayından izleyen var mı?
O altın seri.
Yayından takip edelim.
Nasıl lan araba? Selamünaleyküm. Arkadaşlar bir arada olalım.
Peki.
Birlik olalım.
Mesela.
Ölmeyelim. Şimdi aşağıdalar.
Evet.
Gördüm. Tankın arkasında, tankın arkasında. Darlıyorum onu ben. Açım yok ama darlıyorum, haberiniz olsun.
Canım çok az.
Yani açısı olan vursun.
Yedi bayağı.
İniyorum aşağı doğru. Aa, aşağı indi, aşağı indi.
Watch out!
Tepeden aşağı indi. Basıyor muyuz?
Tamam.
Gördüm. Gördüm birini. Ulan hani bu silah sekmiyordu.
Bayılma, bayılma.
Hani sekmiyordu. Sekiyor mu? Ulan bana sekmiyor dediler.
Marked a location.
Neyse. Tamam ben gidiyorum.
3 numara önüne dikkat et. Önünde can az biri vardı ama.
Gördüm. Gördüm. Lan yine kaçtı. Bir dur yerinde artık be adam. Vurdun mu? Yok.
İyi.
Canı az. Ha, vurdum mu? Tamam. Sıkıntı yok. Kimin vurduğu önemli değil. Kazanmamız önemli.
Çok iyi oğlum. Maç oyunu takım oyunu.
Birisi kaçtı ama. İstiyorsanız Rado oynayabiliriz. Gelin, gelin isterseniz.
Yani benim için fark etmez.
Fark etmez.
Ama bana soracak olursanız dışarıda durmamız daha iyi olur. Çünkü herkes şu an içeri girecek. O yüzden dışarıda durmamız daha mantıklı bence.
Yok ya alabilirler. Bilmiyorum ama.
Şu an kontrollü yerdeyiz. Safe'teyiz.
Yani safe'te kontrollü yerdeysek bence gitmeyelim.
Watch out!
Bak,
Neredeler? İşaret? Göremiyorum. Göremiyorum. Vallahi görüyorum desem yalan olur.
şöyle bir şey. Onlar ortaya lootlayıp çıkabilirler. Çatışma falan yapmaya da bilirler.
Şimdi
Ne onlar fightlar, fightlar.
O yüzden
oradalar mı?
Haritada 1, 2, 3 tane boss var.
Basalım isterseniz.
Bir de Rad'ın içerisinde var 4 tane.
Dur ben açayım, belki güzel bir şey çıkar da. Puancımız artar. Ya 3x aslında işime yarar 3x'e. Neyse boşver. Geliyorum geliyorum.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yürüyün gelin oynayalım bunlara ya. Abi bir önden koşuyor.
Aa, gördüm gördüm gördüm.
İsterseniz ben içeriden gireyim yani.
Çıkıyor. Kafamdan yürüyor. Aşağı doğru köprü
Yani ben
Yürüyün soldan.
altına doğru gidiyor.
Tamam.
yem olurum. Siz görürsünüz.
Dikkatli geçin soldan.
Gördüm, aşağı gitti. Köprünün orada.
Bir tane daha geçiyor.
Köprünün orada. Büyük ihtimal oradan içeri girecek.
Info atarsan.
Marked a location.
Köprünün orada.
Marked a location.
Aşağı doğru gitti.
Marked a location.
Bakayım. Hala
İçeri giriş var buradan.
Watch out!
görüş yok.
Buradan giriş var. Giriş var oradan.
Görüşüm yok hala.
Oradan gir içeriye.
Değil mi lan? Ana gitmiş. İçeri girmiştir o zaman. İçeride de bayağı çatışma var. Ha tamam, botmuş o.
Marked a location.
Yukarıdan ses geliyor.
Şuradan bir
Watch out!
Dışarı var.
ses aldım. Şu taraftan.
Geliyorum.
Alttan bir ses aldım.
Ağaçta. Başta.
Marked a location.
Gördüm solda. Duvarda. Lan. Elim kaydı ya.
Watch out!
Alamadım. Tamam ben
Çok iyisin.
baygını ben çekerim. Sıkıntı olmasın burada.
Hedi var onun. O adamın hedi var.
Tamam, aldım arkadaşlar.
Çok.
Watch out!
Altın yanında varmış.
Şurada headshot'ı var bir tane adamın.
Açımı yok, görmüyorum.
Marked a location.
Şura var. Şu ağaç.
Dur dur.
Watch out!
Bana gelme şansım var mı diyordum. Gelemedim.
Marked a location.
O kötü oldu.
İnşallah.
Solda mı? Dur. Hiç risk atmaya gerek yok. O gelir mi? Baydın mı?
Önümdeki baygın.
Tamam. Onu da çektim.
Sağ sıkıntı birazcık.
Tüm baygınları çektim.
Tepede tepede. Yedi birkaç tane. Şu kayanın üstünde
Marked a location.
Nerede?
adam var. Kayanın üstünde adam var.
Watch out!
Dağda. Dağda kimseyi görmüyorum. Tepede de kimseyi görmüyorum. Drop'un oradalar.
Değerimiz kötü.
Mavi orada. Mavi. 7 7. Tamam, ben drop'un oraya gidiyorum.
Bay bitti bitti bitti. Direkt hem loot'a gidelim hem de adama gidelim.
Acaba bu
Bakalım drop'undan ne çıkacak onun. Umarım güzel şeyler çıkar.
Loot. Beraber.
Hava yardımı için bir dakikaya geliyor.
Çekiyor canım. Kim diyor sekmiyor diye.
O ne oluyor?
Öyle bir şey yok. Şu an senin üzerinizdeki zırhlar da şeyler de iyi durumda aslında. İyi, iyi kurmuşlar odayı. Sarı silah, sarı zırh.
2 numara diyor ki benim işaret ettiğim yerdeler diyor. Gidelim.
Nereye işaret edeyim? Dikkat, sağ dikkat, sağ dikkat, sağ dikkat.
Burada. Duvarın dibinde. Bir de üstte var.
Watch out!
Bak tam işaret attığım yerde. Drop boş. Tam işaret attığım yerde bak.
Adamı
Lan. Nereden vurdu beni? Çıkmadım bile birader, sen beni nasıl vurdun oradan?
tek gitme içeride.
Tamam, tepedekini aldın mı? Duvarın dibinde var.
Güzelsin.
Bana odaklı. Ben onu şey yapacağım.
Çok güzelsin. Üzerindeki eşyaları lootlayalım.
Bence daha fazlası var.
Neydi? Oyalarım, siz arkasından gelin. O bana odaklı şu an bak. Hala aynı yerde.
Var var.
Tam
Watch out!
Nerede?
Bir tane daha var.
işaret attığım yerde.
Bak atıyor.
Gördün mü?
Tamam.
Tamam.
Geldim arkandayım 3 numara.
Hala bana odaklı.
Yürü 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 arkandayım.
Sıktım. Sıktım onu.
Aldık aldık aldık.
Canaz.
Rahat ol.
Aldınız mı? Tamam. Güzel.
Çok güzel.
Neredeler?
Yapma, dışarısı geldi ya.
Dur. Alıyorum seni. Dur.
Gel kenara gel kenara gel kenara gel.
Tamam. Tuttum. Tuttum seni.
Tamam.
Molly
Şuraya bir tane
Watch out!
atıyor mu? Tamam sana.
molotof atsana.
Kaldırım. Kaldırım atacağım.
İçeriye bir mol atarsa. Tamam.
Kaldırım atacağım. Tamam.
Sağ geldi.
Barış abiler önümüzde. Önümüzdekiler Barış abi. Ulan acaba sadece biz mi kaldık? Büyük ihtimalle sadece biz kaldık.
Watch out!
Buradan gelecek.
Kilitli depoyu mu? Bunu kuş önünde.
Şu an tam içerim.
Watch out!
Benimkinden iyi.
Bunlar onlar mı?
Şimdi ne yapacağız?
2 numara.
Ne yapacağız? İçeri mi giriyoruz? Ne lan o? Dur. Önümüzde de
Bir sürpriz yapacağım. Çatıya çıkacağım.
buradalar.
Marked a location.
Çıkabilirsem.
Sisin içinde. Yok.
Help!
Maske aldı beni.
Marked a location.
Maske aldı beni ya.
Help!
Bunlar barışlar ya.
Ah lan.
Yanında.
Arkadaşlar şimdi ikincisine girdik. Umarım bunda da güzel olur. Takımımda güzel. Raul var lan benim takımda. Ama iyi iyi güzel.
Olur.
Onlar daha içeriye girmedi.
Boş ver boş ver.
Beklesek mi ne yapsak?
Gösterme.
Yok, onlar daha içeri girmedi de.
Gel ya gel gel.
Raul geliyor.
Öncen güzelliğine baksana be.
Nasıl bir iki oğlum? Hayatımda ilk defa giriyorum buraya amına.
Kılıç güzel ya. Ulan, ulan şu kılıcı bir bulayım.
Gel gel Rab.
Neredeler?
Ve bir aynı yerdeki durmasın bombayı gibi.
Soldalar mı? Direkt karşıya geçmemiz lazım.
Sol olması lazım. Ya dışarıda ya da sol.
Şimdi kimse yok.
Önümde.
Araba var. Evet.
Çok yere bak.
Ha tamam. Aldınız mı?
Watch out!
Elinize sağlık.
Araç geldi galiba. Bir şey geldi sağ tarafta. Aynen.
Nereye?
I got supplies.
Tamam. Amma da
Watch out! Watch out!
Bomba atacaklar.
Arkaya çekil, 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 arkaya çekil.
Miguel gel buraya gel. Arka gel. Gel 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 gel. Gel beni takip et. Gel buraya. Gel. Baygın vermeyin. Buraya gel. Gel. Not attım buraya. Gitme gitme gel buraya. Cover'ını al burada. Gel arkaya geç. Gel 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 buraya gel. İki numara gel boş ver. Onu açmaya hiç ihtiyaç yok. Bir bok vermiyor zaten gel abi. Abi almana gerek yok. Onlar bir bok olmuyor. At onları at. Bir bok olmuyor onlar. Kırmızı mor.
Kırmızı ekipman buldum ben. Güzel. Hiç yoktan iyidir yani.
I got supplies.
Bekle gelsin. Bu arada S2 mor CD kimi de ölürse çok iyi olur. Hareket etme 3 numara. 3 numara lütfen hareket etmesin abi.
Yok yok, hareket için değil.
Soruyor.
Bekle geliyorlar.
Yerimi alayım diye geldim de.
Bekle sabırlı ol. Bomba çekti illa. Biliyorlar bizim olduğumuzu.
Gelen giden yok.
Enerjinizi full saklayın. Bekle bekle sabırlı ol.
Geldi birisi. Geldi.
Molotofu.
Kutunun arkasında. Kutunun arkasında. Kutunun arkasında. Tamam görmüşsünüz.
Çok iyisin.
Yedi, bayağı yedi.
Yanmıyor mu lan o?
Help!
Lan.
Watch out!
Ya.
Marked a location.
Kötü oldu. Kral tut tut. Tut. Birisi tutar.
Help!
Yardım yardım bir kişi bir kişi yardım bir kişi.
Lan şu baygın var. Az.
Oho hepimiz var.
Kötü oldu. Kötü oldu.
Kaldırıyor bu arada kaldırıyor.
Can az.
Bir molotof sallasanız. Molotof salla molotof salla salla salla.
Konuşalım.
Tamam.
Çok iyisin.
Güzel. Güzel.
Bekle ben geleceğim. Bir tane de sallasana. Çabuk acilinden bir tane daha salla.
Enerjisini teşekkür ederim. Nerede? Ben şu baygını çekin de bize sıkıntı olmasın.
Beni tut. Gel gel. Onu salla. Onu salla. Çok iyisin çok iyi çok iyi. Aa 3 baygın. Bir iki baygın mı 3 baygın mı vardı ya.
Bomba çekti.
2 baygın en fazla 2
Bomba atacak,
Ben baygını çektim
baygın vardı.
dikkat et.
birisini.
Watch out!
Şuradakini ben çektim.
Ya onun yanında iki baygın vardı.
Ötekilerini bilmiyorum. Molly atıyorum içeri.
Çekemedim. Optinle vuramadım ya.
Bir tane daha var.
Of. Bomba varsa bomba sal.
Yandı.
Lan sistem şekil gözükmüyor.
Bomba varsa bomba salla.
Bomba var. İkisini de atıyorum.
Salla bir tane. Hadi abi bir onları alırsın.
Attım ikisini de. Şu an bir tane molly, 3 tane sis kaldı.
Bir tane bomba aldım buradan.
Lan niye çıkmıyorlar arkadaş bunlardan?
Aa, burada bir tane şey.
Çıkın da babacığım çıkın.
Şimdi al abi sana iki tane mol, bir tane mol.
Tamam. Hadi. Pik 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 pik. Arkaya bakın. Bu arada arkamızdan çok dikkatli olun. Gelirlerse bok.
Marked a location.
Yok, biz burada iki kişiyiz zaten. Arkaya ben bakıyorum. İki kişi buradayız.
Oğlum bu nasıl sekiyor lan?
Hemen hemen arkaya bakıyorum.
Eşyalarını bile almıyor.
Çıktı çıktı çıktı. Basıyor muyuz? Basıyoruz. Geldim. Ulan konuşmayı unuttum ya. Konuşamadım.
Canları az büyük. Güzel.
Seslediler. Siz tarıyorum. Aldınız mı?
Oo.
Helal takım helal. Elinize sağlık.
Çok güzel oldu.
Elinize sağlık. Ne fight'tı la.
Mod.
Lan. Botu buldum.
Ben neyden hasar veriyorum?
Burada Azam.
Tamam.
Adam mı?
Tamam. Ne çıktı? Kırmızı odanın mektubu. Güzel. Güzel. Kırmızı odanın mektubunu buldum.
Ya boş verin abi.
Kırmızı odanın mektubu ne lan?
Boşuna oynuyoruz. Gelin gelin. Yukarı gelin.
Ya Allah'ım yarabbim.
Onlar son takım kaldı.
Kırmızı mektubu buldum.
Gel gel son takım kaldı. Kuyutlayın abi isterseniz.
Vurdular Barış abileri ya.
Kuyutla abi kuyutla.
Ben de şurayı alayım.
Onlar elinize kolunuza sağlık.
Bundan da çıkacak. Barış abi vurdular ya. O yüzden herkes kuyut atıyor. Gelmiyor. Ben de oynasam mı devam mı etsem acaba? Dur şu odayı alayım. Dışarıda adam varsa ona göre hareket ederiz. Barış abilere bir denk gelemedik. İlkinde adılar da. İntikam alamadık. Olsun, sağlık olsun. Lan tek ben kalmışım ya lan. Ana. Neyse. Ben de kendimi öldüreyim. Ben de kendimi öldüreceğim. Takımımın olmadığı yerde benim işim yok. Direkt buraya bir şey. Fon müziği. Sedirit. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like atmayı, fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.